Gözlerimi açtım, aşağı baktım. Sonra yatağa ve gördüm. Yatıyorum. Fiziksel bedenim orada. O an kelimeler kifayetsiz kalır. Ne söylesem anlatamam. Sol elim havaya kalkmış. Fiziksel bedenim de öylece duruyor. Astral bedenimin sağ eliyle fiziksel bedenimin sol eline dokundum. Ve o anda hem orada hem burada oldum. Fiziksel bedenime dokundum. Astral bedenimde hissettim. Kendinizi dışarıdan izlemek, aynaya bakmaya benzemez. Video izlemeye benzemez. Hiçbir şeye benzemez. Kendi gözünüzle kendinizi dışarıdan görüyorsunuz. Allah'ın sanatını, dünyanın içinde başka bir dünyayı izliyorsunuz. Ve o an anladım. Bu dünya sandığımızdan çok daha büyük. Bu sadece başlangıç. Bir sonraki bölümde daha derine ineceğiz. Orada beklenmedik şeylerle karşı